Beni eller gibi görme, sen benimsin, ben seninim. Gel seni benden ayırma, gel seni benden ayırma. Sen benimsin, ben seninim. Sen benimsin, ben seninim. Senin kalbin benim kalbim, sana malumdur her halım. Kaçma benden nazlı gülüm, kaçma benden nazlı gülüm.
Geleceğe kanatlanan ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ayrılmaz bir parçası olan Türk Hava Kuvvetleri olarak Türk istikbalinin göklerdeki
Sen benimsin, ben seninim. Sen benimsin, ben senin.